Propaganda süreci bitti, korku süreci bitti. İnsanlar şu anda aşıların verdiği hasarla baş başa kaldılar. Birçok sanatçı var mesela sahnede yığılıp öldü. Bunların yaşlarına bakın, kırk kırk beş yaşlar. Bugün hacamat yapan insanlarda bazen bazı yerlerde sıra bulamıyorsunuz. Hacamata karşı olan insanlar şu an hacamat yaptırıyorlar. Kaç doz aşı yaptırdıysa o doz sayısı kadar hacamat yaptıracak. Çam iğnesinin içerisinde süramin asiti vardır. Asit nedir? Asit parçalayıcı bir unsurdur. Temiz çam ormanlarından veya temiz çam ağaçlarından onları toplayacaklar. Çay demler gibi demleyecekler. Onu sürekli haftada bir iki defa insanlar bunu tüketecekler.
Bir Covid süreci geçirdik ve aşı olduk. Aşı etkilerinden nasıl çıkabiliriz?
Covid sürecinde yapılan aşılar şu anda gerçekten de birçok insanın üzerine yan etki bırakıyor. Hatta ölümlere sebebiyet veriyor. Çünkü bununla ilgili bilimsel çalışmalar var ve aşılardan sonra ölüm sayıları daha fazla artmaya başladı ve sağlıklı insanların sahnelerde, halı sahalarda, okullarda, iş yerlerinde kalp krizi geçirdiğini görüyoruz. Direksiyon başında çok fazla kalp krizi geçiren otobüs, minibüs, taksi şoförleri ve normal insanlardan yine aynı şekilde çok ciddi vaka sayısı artıyor bununla ilgili. Aşıları direkt vücuttan atma gibi bir yöntem ya da bir somutlaşmış bir şey yok aslında. Çünkü bunu o dönem aşıları dayatan bilim kurulu, yani biz onlara bilim kurulu diyoruz, Bill Gates'in kurulu diyoruz. Çünkü talimatları oradan geldi küresel örgütler tarafından. O dönem insanlara aşıları pazarlayanlar, aşıların bir sağlık gerekçesi olduğunu söyleyenler, aşıların bir kutsal iksirmiş gibi, bir şifa şelalesi gibi, bir şifa suyu gibi, kutsal su gibi lanse ettiler ve o dönemler bunu pazarlayanlar şu anda ortada yoklar. Yani şu anda bilim kurulu denilen kurul aşı sonrası yan etkilere bakmıyor bile. Sırtını dönmüş insanlara selam bile vermiyorlar. Propaganda süreci bitti, korku süreci bitti. İnsanlar şu anda aşıların verdiği hasarla baş başa kaldılar. Herkes kendi bünyesine yapayalnız. Herkes bunu nasıl atarım düşüncesini yaşıyor ve şu da var. İnsanlar eski sağlığını kaybettiler. Bazı insanlar bunu aşıya yorumlamıyor, başka şeyleri yorumluyor ama aşıdan sonra her şey değişti. Dünya değişti, Türkiye değişti, coğrafya değişiyor, gıda değişiyor, yeni dünya düzenine geçiş yapılıyor, yapay gıdalara geçiyor. Yani Covid'le başlayan, aşılamayla başlayan süreç hastalıkları arttırdı. Buna çözüm ne? Şöyle söyleyeyim, ben kendi araştırmalarımı söylüyorum. Ben o dönemde araştırdım, dedim ki bu aşıları olmayın. Çünkü kalp krizine sebep oldum. Ben bunu kendi kaynaklarına, belgelerinde gördüm, okudum. Elimde benim odamın bir tanesi komple belge dolu. O belgelerin bir kısmı benim beynimde. Kafamda yüklü yani. Biz onları o dönem sahalarda anlattık. Kalp krizi değil sadece. Kanser vakaları çok fazla arttı. Turbo kanser, yani Kanserin en üst seviyelerini şu an insanlar yaşıyor. Pıhtılaşma, beyin felci, işte yürüyememe, halsizlik, baş dönmesi, sabahları kalkarken bir yorgunluk hissiyatı. Tabii bu sadece aşıyla da ilgili. Aşı ağır yan etkilerin sebebi. Bir de normal işte insanların üzerinde sürekli böyle bir yorgunluk hali, bıkkınlık hali vesaire. Bunlar da havadan, işte karadan, sağdan, soldan toprağımıza, suyumuza, gıdamıza karışan unsurlar var. Chemtrails uçakları, işte karadan tarım ilaçları vesaire. Bunlar da bir sebep. Ama vücuda giren aşıların içerisinde spike proteini vardır. Yani spike protein dediğimiz aslında insanın vücuduna, damarlarına yapışan, yani bir Japon yapıştırıcısı gibi bir şey düşünün. Yapışıyor, kalkmıyor, duruyor orada. Aşıların insanların vücuduna ve damarlarına yapıştı. Ve bunu atamadıkları için pıhtı oluyor zaten. Ve bunu atamadıkları için damara giden, yani kalbe giden o damarlar tıkanıyor. Tıkanınca ne oluyor? Kalp tekliyor. Miyokardit geçiriyor, perikardit geçiriyor veya kalp spazmı geçiriyor, kalp krizi geçiriyor. Bakın birçok sanatçı var mesela sahnede yığılıp öldü. Bunların yaşlarına bakın, kırk kırk beş yaşlarında. Yani kırk kırk beş yaşındaki bir insanın zıpkın gibi olması lazım. Yani taşı sıktın mı suyunu çıkarması lazım. Şöyle de bir durum var. Yani bu tabii ki dediğim gibi aşıların bir çözümü sunulmadığı için insanlar ne yapacağını bilmiyor. Yapılacak olan şey şu. Benim kendi araştırmalarım, benim kendi araştırmalarım da yurt dışında bu konuyla ilgili çalışma yapan doktorların, hekimlerin, bilim adamlarının ortaya koyduğu bir tez, rapordur. Aşıyla vücudumuza giren spike proteini bir zehirdir. Bu zehir ancak ve ancak tam manasıyla atılamasa bile insan vücudunu rahatlatabilecek olan unsurlar. Bir, hacamat yaptıracaklar. Bugün hacamat yapan insanlarda bazen bazı yerlerde sıra bulamıyorsunuz. Hacamata karşı olan insanlar şu an hacamat yaptırıyorlar. Çünkü çözüm yok. Çünkü hacamat vücuda zaten aşılardan önce de, yani asırlardır, yıllardır, ta asr-ı saadetten bugüne kadar tavsiye edilen bir uygulamadır. Bir şifa sistemidir hacamat. Çünkü nasıl bugün Kızılay'a gidiyorsunuz, kan veriyorsunuz sağlık diye. Asıl sağlık hacamattır aslında. Çünkü hacamatla vücudun farklı yerlerinden pis kan atıyorsunuz. Kan vermeye benzemez. Hacamat yaptıracak aşı olanlar. Kaç doz aşı yaptırdıysa o doz sayısı kadar hacamat yaptıracak. Örneğin iki doz aşı oldu. iki doz en az hacamat. üç doz oldu. En az üç doz hacamat. Yani üç defa hacamat yaptırılacak.
Aşı yaptıranlar için hacamatın bazı yerleri var. Her yerden yapılmıyor.
Onu Onu ehil olan insanlara, onun günleri var. Yani bir kebapçı düşünün. beş yüz tane kebapçı var. Her önüne gelen kebapçı oluyor. Ama en iyi kebabı kim yapar? En sağlıklısını kim verir? En temizini, en doğalını kim sunar? Ona bakacaksın. Yani bu işler basit değil. Ehil olana gideceksiniz. Yani biraz adamın eli ayağı düzgün olacak, temiz olacak, hijyenine dikkat edecek, biraz manevi yönü olacak. Yani her yerde hacamat yaptırdıktan sonra merdiven altı yerlerde sağlıksız bir şekilde yediğin dönere benzer. Hacamat bir. Devam ediyorum.
İkincisi, vücudumuza aşı denilen iğneyle giren zehir, çünkü iğneyle girmedi mi? İğneyle aşı yaptılar ama vücuttan yine onu iğneyle atabilirler. Diyeceksiniz ki nasıl oluyor yani? Yine mi aşı yapılması gerekiyor diyeceksiniz. Hayır. Aşıyla giren, yani iğneyle giren spike proteini, zehir, o kimyasal zehir, insanları aşılardan sonra hasta eden o zehiri yine iğneyle atacaksınız.
Kan verme mi?
O iğne ne biliyor musunuz? Hayır. Bugün çatır çatır yanan çam ormanlarının, çam ağaçlarının iğnesi. Dünyada milyarlarca insan aşı oldu. Bunun panzehirinin o çam ağaçlarının olduğunu öğrendiği zaman ne olur? Binlerce, milyonlarca, milyarlarca insan oralara gidip o iğneleri toplayacaklar. Yani çam iğnelerini. Çam iğnesinin içerisinde süramin asiti vardır. Asit nedir? Asit parçalayıcı bir unsurdur. Mesela bir gazlı içecekte de asit vardır. Bir yere döktüğünüz zaman o, o yeri farklı bir hale dönüştürür. Asit, çamın içerisindeki doğal asit, süramin asiti Afrika'da ölümcül hastalıklarda kullanılıyor. Özellikle otizmli olan çocuklarda kullanılıyor. Niye? Afrika'da çok aşılama var. Bill Gates'in sponsor olduğu bütün aşılama Gavi orada aşı yapıyor. İnsanlar da buna çözüm olarak, yani oradaki alternatif tıpçılar bunun süramin asitini o aşılara panzehir olarak kullanıyor. İşte aşı olanlara bir hacamat, iki çam iğnesi çayı. Çam iğnesinin içerisinde süramin asiti o vücuda giren spike proteini parçalıyor ve ikinci çözüm olarak Türkiye'de mesela düşünün altmış milyon insan aşı oldu. altmış milyon çift doz aşı. Bu çok büyük bir rakam. Ve üç doz aşı olan insan yaklaşık otuz beş milyon. Yani Türkiye'nin yarı nüfusu. üç doz, Türkiye'nin yüzde seksen beş nüfusu altmış milyon çift doz aşı olmuş. Düşünün. Hacamat çam iğnesi, çam iğnesinde çay demler gibi kullanacaklar. Temiz çam ormanlarından veya temiz çam ağaçlarından onları toplayacaklar. Çay demler gibi demleyecekler. Onu sürekli haftada bir iki defa insanlar bunu tüketecekler. Üçüncüsü de ısırgan otu. Bakın aşı olanlar ısırgan. Niye ısırgan? Isırganda bir özellik vardır. Bakın adı ısırgan. Yani ısırıyor. Neyi ısırıyor? Senin o içerisindeki bağışıklığını uyuşturan, bağışıklığını düşüren şeyi ısırıyor aslında. Onu çekiyor. Isırgan otunun yemeği, suyu ya da çay gibi onun da suyunu içeceksiniz veya yemeğini yiyeceksiniz. Isırgan aynı zamanda romatizmalar için kullanılır bazı ülkelerde. Mesela siz çıplak bir elle ısırgan yakar ama çıplak elle toplanması yine bazı insanlarda acı verir. Topladığınız çıplak ısırganı mesela diz kapaklarınıza koyun. Romatizması olan bir insana günlerce ya da haftada üç dört defa uygulayın. Onda romatizma diye bir şey kalmaz. Kalkar. Çünkü ısırganda öyle bir özellik var. Ağrıyı emer, alır. Dördüncüsü de pıhtılaşma vakaları çok olduğu için kan sulandırıcı yerine ya aspirin, ki eskisi gibi aspirinler de değişti ama ben genelde limonlu suyu tavsiye ediyorum. Yani sıkılmış limonlu suyu. O da kanın pıhtılaşmasını önleme anlamında, sulandırıcı, kan sulandırıcı anlamında çok fazla kullanmamak şart. Her şeyin fazlası zarar, azı karar demişler. Yani bundan ötürü de limonlu su. Aslında benim şu an bu söylediklerim sadece aşı olanlar değil, aşı olmayanlar da bunu kullanabilir. Mesela biz çam iğnesini kullanıyoruz. Çam çırasını kullanıyoruz.